Ben Churest'te oynuyoruz. Sizler için e, gizli yerleri göstereceğim bütün. Kayıt B'ye girelim. Çünkü bazılarında bulunduğu için gözükmüyor. E, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Hmm, bu oyun eskilerin oyunu arkadaşlar. Ya, ya açılıyorsun sen. Hopa. Uy. Çok iyiydim ha. <laughs> Ama orval gitmiş. Uh. Bak. Arkadaşlar. Bir tane şurada silka çıkartması olacak. Aslında orada silka çıkartması var ama ben almıştım bu hesapta galiba. Hızlıca bekletmemek için sadece göstereceğim bu hesapta. Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Tamam arkadaşlar. Hopa. Şuradan silka çıkartmasını gösteririm size. Arkadaşlar aslında burada silka çıkartması var. Bak şurada. Böyle çıkartması var. Arkadaşlar. Ben ama bunu aldığımdan yapamadım. Hadi bakalım. Şuradan şöyle hızlıca. Huhu. Arkadaşlar hemen şuradan şey dilelim. Şu çıkartma. Çıkartma gibi bir şey olacak. Aa, orada. Görmemiş. Uh. Hoppa. Ya. Arkadaşlar. Heh. Hayır. Yeter bir. Ya. Tam şurası. Derken yeri ya. Tam yeri. Hadi bakalım. Heh. Tam şura. Hayır. Arkadaşlar ben alamadım. Birazcık uğraşarak siz alabilirsiniz. Arkadaşlar şey e, burada biraz düşük olduğunda size bütün ayıların yerini göstereceğim arkadaşlar. E, ilk burada bir ayı var. Heh. Böyle tünelde bir ayı var. Aa. Burada bir böyle bir ayı var arkadaşlar. Tommy diye. Hemen oradan şöyle gidelim. Tommy diye bir ayı var orada arkadaşlar. Şurada şey diye bir ayı var. Bay Karasakal.
Tam burada. Tam burada. Baba. Bunun anahtarını alıyorsunuz. Şöyle anahtarını alıyorsunuz. Buradaki Bay Karasakalı da kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Uh. Hu hu. Burada balık mı var? Neyse. Arkadaşlar şimdi şurada da bir yer var. Hu hu. Ben hiç uğraşamam arkadaşlar. Şu hemen şurada parayla da alınan ayı var. Hiç uğraşamayacağım. Sadece oyun içinde bir ayı var. Bombastik. <laughs> Burada bir ayı var işte böyle. Şuradaki ayı da var. Burada bir çiyan kaplumbağa. Uhu, şimdi ezeceğim seni. Neredesin? Nerede? Heh, oradaymış tamam. Arkadaşlar buradan şeye tutunup gidebiliyorsunuz buraya. Heh, hemen böyle buraya gidebiliyorsunuz. Hoppa, eziyorsunuz burada. Heh. Bak şurada da şu ayı var. Bak bunun için şurayı açıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Hemen şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle. Bu da böyle. Hızlıca böyle. Ay. Arkadaşlar kalıyor bak. Böyle hızlı yapmanız gerek. Arkadaşlar. Hızlı yapmanız gerek. Hemen şöyle. Hızlıca yapmanız gerek. Şöyle. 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 Heh. Şöyle arkadaşlar bak. Böyle hemen şey ulaşıyor. Hemen de bunu alıyorsunuz. Hemen arkadaşlar durun. Arkadaşlar e, buradan da bunu alıyorsunuz. Şurada D J Presse diye bir şey var. Onu da alabiliyorsunuz böyle gide gide. Burada D J Presse diye bir şey var. Heh. Presse'miş. Şöyle gitsek arkadaşlar. Arkadaşlar buradan böyle gidince şuraya gitmemiz gerek. Nerede oyun? Gel lan. Nerede? Ya vuramadım. Yuh, heh. Of. Nereden nereye zıpladım tamam.
Arkadaşlar burada cam var. Burada adam e yapıyor. Hemen adam öldürüyor. Baba. Şurada hiç altın toplayarak şey yapamam. Size full şey yapıyorum sadece. Yani ben çok video uzun çekemiyorum. Çok uzun video çekemiyorum o yüzden. Zaman da kontrol etmem gerek. Zaman yani altı dakika. Bomba! <laughs> Çok kolay. Burada da şey var. Neydi ismini unuttum. Bu ne oldu? Ama deli Lina var. Hemen şurada şeyli var, bebekli bir şey. Ah! Arkadaşlar cana öldü. Canım gittiği için özür dilerim. <laughs> Şuradan şunu şöyle alıyorsunuz. Taşı bunun içi. Arkadaşlar buraya hemen koyuyorsunuz. Hayır. Aa! Ya. Heh. Bırakıyorsunuz böyle. Hemen tahterevalliye çıkıyorsunuz. Hemen bundan bunu kurt alıyorsunuz. Buradan da bunu kurtarıyorsunuz. Bob diye birini bırakıyoruz buradan. Hemen şurada da arılı bir şey var. Vuruyorsun bunun içinden geçiyorsun. Burada da arı var. Buna vuruyorsun, içinden geçiyorsun. Sonra buradan işte kuyu, kuyu var. Kuyudan da son boss'a gidiyorsun arkadaşlar. Kap, kaplumbağa golem var burada. Golemiymiş. <laughs> Heh. Çok dikkatli ol. Bu saldırıyor. He. Ya çok basit. Arkadaşlar bu çok basit kaplumbağa golem. Şöyle yapıyorsunuz sadece. Sadece bunu böyle alıyorsunuz. Böyle tarafa. Heh, tamam. Bir de şu düşerken kayalardan kaçıyorsunuz. Aa, böyle yapıyorsunuz sadece. Buraya koyuyorsunuz elinizi. Böyle. Böyle sonsuza dek kaçabiliyorsunuz yani. Hı. Yeter dur. Heh. Şimdi bunu da buradan gebertiyorsunuz. Geber lan. Buradan bunu gebertiyorsun. Hoba. Bu şimdi buraya geliyor. Anahtar burada oluyor. Heh, çok basit yani. Sen, ben, arkadaş. Sen taş, ben ateş. Hı, güzel anlaşma.
Arkadaşlar bu da bu kadardı. Bugün şeyi de fullledik. Ee, şeyde hemen fullledik. Kaplumbağa köyünü bir yer daha göstereceğim. Video bitecek. Arkadaşlar hemen şuradan gidelim. Oba. Oba. Arkadaşlar hemen şöyle. Buradan da şuraya gidiyorsunuz. Heh. Burada ev var arkadaşlar. Buradan da hemen hemen şu kralı açabiliyorsunuz. yüz yirmi beş altın toplayarak. Evet. Kralın yanında durayım da videoyu öyle bitireyim. Oba duralım. Ben daha iyi yakışıklıyım ha. Hadi bay bay arkadaşlar. Hu hu.